Çöle inen nur dört. Arap illeri. O çerçeve. Nurun yere indiği çerçeve. Ne derin, korkunç, arzın dibine çekici bir sükut içinde. Çöl, uçsuz bucaksız kum denizi. Berrak ve yıldızlı sema. Hurma ağacı şeklinde tek tük yeşillikler. Zamanın ahengini adım adım sayan deve. Ve sonra, sonra hayalin en parlak mekanını, evlerini billurdan ve sokakları fil dişinden sitesini sanki sönük, sönük bulup çöle kaçmış gökten düşme bir lisan. Üzerinde insan emeği yok gibi bir şey. En ulvi giriftlerin ve en derin mücerretlerin dili. Eski Yunan'a nereden fışkırdığı meçhul bir mucize diye bakan Avrupalı, asıl bu harikalar, harikalar lisanına çöl planındaki tecelliye dikkat etsin. Arapça, sayıların yettiği kadar kollara ayrılmış ve bütün boşluğu doldurmuş, namütenahi ince bir lisan ve idrak anatomisi. Onu hangi melek ilahi bir hediye olarak göklerden çık bıraktı ve insanoğlu nasıl buldu? İşte ilahi mucize ve kainatın efendisini bekleyen ve karşılayan manevi zemin. O çerçevenin kum zerrelerinin ördüğü bir yatak çarşafı gibi dümdüz satırlaşan o çerçevenin üstünde tüten ve her şeyi içine alan erişilmez nimet. Bu lisan elinde oldukça çöl adamı diye bir şey yoktur. Ancak ilahi sır icabı, çöllerde saklı kalmış, bu yüzden belki de çürümekten kurtulmuş. Ayrı bir insanlık vardır. Öbür çöllerde yaşayan insanlara veya yaşamışlara baksana. Dilleri yalnız kaba eşyaya ve hareketlere ait tekerreceli hırıltılardan ibaret. Bu çöl akıl ve hesap dışı hususi bir nasibin yuvası. Arap ismi fesahatli lisana sahip ve hakim manasına bir kelimeden geliyormuş. Araplar da bu ismi yalnız kendi haklarına kullanırlar. Onu kavmiyetlerinin farikası sayarlar ve başka bütün milletlere Acem derlermiş. Acem İranlı değil, Arap'tan gayri herkes ve her millet. Üç kola ayrılıyorlar Araplar. Bir, Baide Arapları, en eski ve İslamiyet'ten evvel nesilleri tükenen Araplar. İki, Aribe Arapları, inkıraza uğrayan eski Arapların yerini tutmuş Kahtaniler. Üç, Müstarebe Arapları, Araplaşma yoluyla Arap kadrosuna giren Arap'ı, Arap, Arapçayı da Arapça eden İsmail Peygamber evladı.
Bütün kıymet Arapların en mesut kıvamını belirten üçüncü sınıfta. Bir de İslamiyet'ten sonra o ruhu ve Arapçayı benimseyerek Araplaşmış müstaceme Arapları sınıfı var ki bunların kökte Araplıkla alakaları yok. Irak, Suriye, Mısır ve Şimali Afrika Arapları gibi. İsmail Peygamber'i gördük ki Cürhüm kabilesinin içine girdi. Orada büyüyüp yetişti ve Arap illerine hakiki çevre, cevherini getirdi. Bir iki bin yıl içinde İsmail Peygamber evladı kabile kabile ve şube şube genişlediler. Başlıca merkezi asiller çevresi Kureyş. Mekke ve Kabe. Mekke, Kabe'nin etrafında bir fanus, Kabe Mekke'nin içinde bir nur. Mekke bir şehir, Kabe bir sır. Kur'an'da Mekke'nin ismi Bekke. Davut Peygamber'e ait Zebur'un seksen altıncı mezmurunda şu kayıt var. Senin evine giden yollara gönül bağlamış adam Bekke Vadisi'nden geçerken. Sonradan Yahudiler Mekke ve Kabe'yi semavi kitaplarda azizleştiren ve bu kelimeyi Mekke şehriyle alakasız mücerret gözyaşı manasına gelen bir mefhum diye tevile kalkışacaklardır. Hatta Bekke kelimesi muharref kitapta mezmurlardan da çıkarılacak. Yerinde sadece gözyaşı vadisi diye mücerret bir delalet bırakılacak. Fakat kitabı mukaddeslerinin bazı tercüme, tercümelerinde Bekke yine görünecektir. Hangi iz yok edilebilmiş ki? Eğer Bekke gerçekten gözyaşı demekse daha ne isteriz? Bundan güzel ne olabilir? Buyurun, rahmet isteyen bütün insanlık gözyaşı vadisinden geçsin. Şu muhakkak ve Kur'an ile sabit ki Mekke'nin asıl ismi Bekke. Muharref kitabın Ahdi Kadim faslında Davut Peygamber'in Zebur'una ait mezmurun tercemesi kendi kalemleriyle ve aynıyla şudur. Ne mübarektir senin evinin sekenesi ki daima sana hamd ederler. Ne mübarektir o insan ki kuvveti sendedir. Beytine giden yollara gönül veren adam Bekke gözyaşı vadisinden geçerken anı bir karar eder. Kabe evvela istikametten münezzeh olan Allah'a dönecekleri mahsus. Yeryüzünde bir nokta, evet, bir madde noktası üzerinde madde ötesi manaların en azametlisini görmek isteyen Kabe'ye dönsün.
Kabe her mekandan münezzeh ve mücerret Yaradan'ın tenzihi sıfatı bozulmaksızın maddeye aksetmiş en üstün tecelli remzi. Ve bu remz madde ifadesiyle zaten tavla zarı gibi bir mikap manasına gelen Arapçadaki medlulüne eş olarak hacim mefhumunun sekiz köşe ve altı satıh ve intizamlı bir hendese şekli içinde billurlaşmanından ibaret. Bu esrar noktasının hakikati ise namütenahi derin. Bu nokta sahabilerden sonra ümmetin en üstün ferdi olan İmam-ı Rabbani Hazretlerine ikinci bin yıllık devrenin yenileyicisi sıfatını taşıyan veliler velisine göre bir surettir. Bir hakikatin sureti, bir suret ki insan, melek ve cin, bütün mükellef mahlukların suretleri için secde noktası ve yine o büyük zatın beyanıyla bütün mahluk suretlerinin gizli hakikatleri de Kabe'nin hakikatinde ayrıca secde noktasına ermekte. Yani suretler Kabe'nin suretinde secdeyi bulurken hakikatleri de onun hakikatinde secdeye eriyor. İmam Rabbani, Kabe'nin hakikati tereddütsüz bütün hakikatlerin üstüdür. Ona bağlı kemaller de başka hakikatlere bağlı kemallerin üstü. Nihayet İmam-ı Rabbani Hazretleri Kabe'nin hakikatini hiç kavra kavrayışın uzanamayacağı şu muazzam tarihlere çerçeveliyorlar. Sanki Kabe'nin hakikati kevni, yaratılmış ve oldurulmuş hakikatlerle ilahi hakikatler arasında berzah, geçit. Mümine miraç olan namaz, onun ayakları yere basarken bu dünyadan ötelere geçişini temsil eder. Namaz da ötelerin mana ve havasından bu dünyada alınan bir raiha var. İşte İmam-ı Rabbani. Bu devletin ele geçmesi için biricik ölçü namazda, ilahi hakikatlerin zuhuruna vatan olan Kabe'ye yönelmektir. Kabe o çözülmüş esrar tecellisine mikrahtır ki bu dünyada dış suretiyle dünyadır. Fakat hakikatte ötelerden bir ifade. İşte namaz, Kabe'nin vasıta oluşuyla bu mertebeyi temsil etmiş ve Kabe hem sureti hem de hakikati bakımından dünya ile ahireti toplamıştır.
Kimse Kabe'nin hakikatine kelam ve kıyas aleminde söz ve fikir, Nebiler Nebisi'nin büyük bağlısı, veliler velisi, İmam-ı Rabbani derecesinde nüfuz edemezdi. Kabe öyle bir hakikat ki, kas katı madde şeklinde esiri ve latif manaların en yakıcısı, en sert bir müşahhas, en ulvi mücerret ve en üstün münezzehe kıldan ince bir köprüyle yol buluyor. Bunun içindir ki ismi Beytullah, Allah'ın evi. Ayrıca Allah mekandan münezzehtir demeye lüzum var mı? Neyi o zannedersen zannettiğin o şey. Ona hicap, perde olur. Düsturu mutlaktır. Kabe bu sırrını Adem peygamberden beri muhafaza ediyor. Adem peygamberden başlıyor. <clears throat> Kabe bu sırrını Adem peygamberden beri muhafaza ediyor. Adem peygamberden başlıyor. İlk büyük ve sonra hatmi inşası İbrahim peygambere düşüyor. Bütün manaları ile izhar ve tespiti de her şey gibi kıble tayin edildiği günden beri kainatın efendisine kalıyor. O güne kadar gittikçe manası kalplerden silinen, unutulan, putlarla doldurulan Kabe, Mekke ve etrafındakilerin müphem bir sezişle gözlerinde yine daima aziz ve muhteremdir. Fakat vahdani mihrakını kaybetmiş bir ihtiram. Hatta Arap mutlak mücerret ve münezzeh zatın alemi olan Allah kelimesini de biliyor ama Yaradan'a köşe başlarını putların tuttuğu bir yoldan gidebileceğini sanıyor. Putları vasıta kabul ediyor. En büyük doğru bile o kadar büyük bir yanlışa batırılmıştır ki tekrar doğrultulması için ancak onun gelmesi lazımdır. Her sene yüz binlerce Müslüman aktığı ve her Müslümana ömründe bir kere dere tepe düz haccı farz olan Kabe'nin hakikatine son bir nazar. Hendesenin nokta mefhumundaki hudutsuz mücerredi düşünerek gerçek nokta diye Kabe'yi hayal edelim ve bütün noktaları ondan sıçra, sıçramış ve sönmüş birer kıvılcım farz edelim. Allah kendi nuruna karşı bir esrar ad adesesi tutmakta ve bu adesenin bütün ışıkları bir yerde toplayan mihrak noktası, yeryüzü perdesinde Kabe'ye düşmektedir. İşte sadece esrar idrakıyla sezilebilecek ve yüzüne nazar ederken insan ruhunu ne nispette şahlandırdığı duyulabilecek olan Kabe'nin sır heybeti.
Ayet meali. Biz İbrahim'e muhar, mükerrem evin yerini göstermiştik. Demiştik ki, bana hiçbir şerif koşma, şerik koşma. Evimi tavaf edenler için, Mekke'de kalanlar için, rükû ve sücud edenler için temizle. İnsanları hacca çağır. İster yaya olarak ister develere binerek gelsinler. Tek nokta içinde, tek nokta istikametinde kainatı toplayacak olan nur Mekke dairesinde pırıldamakta. Mekke'de manzara, şehrin kalbi, Rahmani esrarın tecelli merkezine doğru semadan çekilen okun hedefi Kabe. Yeryüzü hakikatleriyle ilahi hakikatler arasında geçit noktası Kabe. O üretici mikap altı satıhlı ve sekiz köşeli muazzam remz abidesi göz planında da şehrin kalbidir. Kabe ve Zemzem kuyusu etrafında halkalanıp arka arkaya sıralanan çatılarıyla şehir diş diş, tırıl tırıl, iniş çıkışlı sıra dağların ve tepelerin bir gediğinde. Sanki bu tepeler de Kabe'ye doğru koşuşmuş ve onunla beraber Mekke'yi kuşatmak, hisar içine almıştır. Mekke'nin göbeği, Batını Mekke isimli bir çukurlukta, bir ismi de El-Bata. Kabe bu çukurluğun dibinde ve bir meydancıkta. Meydancığa birçok dar sokak açılıyor. Bunlara haremin kapıları diyorlar. Kureyş işte ağızları Kabe'ye açılan bu sokaklarda. Hemen daima su kıtlığı, kavurucu rüzgar, yağmur yağınca da tepelerde toplanıp şehre doğru boşanan ve Kabe çukurluğunu dolduran sular, sarı ve kahverengi kocaman yılanlar halinde azgın seller. Senato. <clears throat> Bir de Darül Nedve isimli bir damaltına malikler, bu şehrin yüksek meclisi senatosu gibi bir şey. Kureyş'in büyükleri ancak fevkalade hallerde burada toplanırlar. Meşveret ederler. Davaları neyse görüşürler, çekişirler, düşüncede yarışırlar ve sonunda muzaffer fikrin bayrağı altına girerler. Kabe avlusunda toplandıkları, şeref ve mevkilerine göre yer aldıkları ve en fasahatli Arapçayla havada mana helezonları dalgalandırdıkları da oluyor.
İşleri, iki işleri var. Ticaret, fasahat. İki yol. Para kazanmayla mana kazanma yolu. Hemen hepsi tacir. Ziraatle uğraşanlara hor gözle bakıyorlar. Nasıl ki küfür kuduzu Ebu Cehil Bedir gazasında ölürken canını bir çiftçinin almış olmasından duyduğu küçüklüğü dile getirecek ve küfrünün karanlığı içinde sönmüş aristokrat ruhundan bir kıvılcım gösterecektir. Bu kendisine değil, asiller çevresi Kureyş'e ait hususiyet. Evet, hepsi tacir. Ebu Cehil'in annesi bile itriyat taciri. Asya ile Afrika'nın kilit noktası. Babilonya ve Suriye'den Yemen yaylasına ve Hint Okyanusu ile Kızıldeniz'e giden yolların düğüm merkezi olmak yüzünden ticaret yeri. Mekke günlük yolu üzerinde günlük şu bildiğimiz güzel kokulu nebot, nebat. Mekke günlük yolu üzerinde günlük şu bildiğimiz güzel kokulu nöbet, nebat. Güzel koku unsurlarını Akdeniz kıyılarına aktaran yolların başlıca menzili o. Emtia alışverişiyle beraber doğrudan doğruya para ticareti de almış yürümüş. Misil misil kabara kabara giden faiz, korkunç murabbahçılık ve her türlü tefecilik. Gökten kılıç gibi bütün insanlığın başına inen ve iktisadi çerçevede insan emeğinin hakkını getiren faiz haramından fıtri duyguluya olsun kimsenin koku aldığı yok. Mekke'de geçen paralar, Bizans'ın altın dinarıyla Sasani gümüş dirhemleri, fakat sikkeler az. Ham altın, altın tozu ve gümüş külçeler daha revaçta. Ellerinde hassas teraziler, gözleri fal taşı gibi açık, miskal kadar ince hesaplarla bunları tartan tartana. Kervan. Dedik ki hepsi tacir. En büyük iş de kervan tertiplemek. Kadınlar da bu işin içinde. Ebu Süfyan'ın karısı Hind'e kadar. Kervan yola çıkar ve yoldan gelirken meydan yerinde kadınlı erkekli, çoluklu bir kaynaşma. O günlerin borsa manzarası. Kervan ne şiir, en mücerret mefhumların katarına denk güzellikte.
Manalar kavis kavis mi? Develer de kavis kavis ve birbirinin peşinde. İki üç bine kadar birbiri arkasında deve. Kervanların tertiplenmesi de Arap'ın fasahat tecrübesine ayrı bir vesile. Nadi, nida ediciler, çağırıcılar bu vesileyle uzun hitabelere girişiyorlar, medihler, tasvirler, teşvikler. Arap'ın rüzgarın kızları dediği sürat perileri, kervanların götürdüğü mallar, bildirdiğimiz gibi güzel koku unsurları, bazı nebatlar, deri ve postlar, kuru üzüm ve altın ve gümüş külçeleri, getirdikleri de yünlü ve ipekli kumaşlar, silahlar, hububat ve yağlar. Mekke ehemmiyetli bir transit ve ticaret merkezi ve daima biriken, kabaran bir servet yatağı. Ruhi tablo. Bu iktisadi faaliyetin mihrakında nasıl bir ruh, bir zamanlar içinden geldiği büyük tevhid ve tenzih nefesinden kalma Allah kelimesini unutmamışken, ona ortak ve yol verici diye yüzlerce put türetmiş. Misilsiz bir hayal kabiliyeti içinde en semavi tecritten en süfli teşhise yuvarlanmış. Deve, at, ok, kılıç gibi unsurların merkezinde ışıldayan şövalyelik duygusunu kız çocuklarını diri diri gömecek kadar vahşi bir hissizliğe götürmüş. Şarabın, zinanın, kumarın, falın delisi, içine doğru indirdiği pisliğini dışına doğru taşırmış. Kibirli, müstehzi, zalim, hilekar. Böyleyken asil, böyleyken derin bir şeref hissi içinde, böyleyken kahraman. Hasılı, hakikatten aldığı büyük istidat güneşini içinde kıvılcım kadar küçültüp, nefsaniyetini çölden buram buram tüten bir yangın haline getirmiş. Fakat her şeye rağmen bu kıvılcımı tutabilmiş. Büyük beldelerin sistemli fesatlarından uzak kalmış ve saffetini korumuş. Elindeki lisan harikasıyla her an bulutların üstünde bir aleme namzet yaşamış. Bir eli gökte ve bir eli çölde. En girift tezatların ruhu. Panayır. En girift tezatların ruhu elindeki o kurtarıcı ve koruyucu kelam harikasını baş döndürücü bir sirk marifeti halinde bir panayırda gösterir.
İsmi Süku Ukaz, Ukaz Çarşısı. Burada biçim biçim, elvan elvan insan, müthiş bir uğultu. Her türlü alışveriş, köpürüş, fıkırdayış, giyecek, yiyecek, türlü eşya alıp satanlar, çeşitli marifet gösterenler ve birden dipsiz sükut, şiir okunuyor. Fikir boyunca derin gece, elle tutulacak kadar yakın ay, uzaklığın altın noktaları yıldızlar, bu gök. Sonra yer, uçsuz bucaksız çöl. En yırtıcı çığlıklar kadar vahşi ve çıplak tepeler, cılk kayalıklar, kumda cey- ceylanların ayak izleri ve çadırında şanlı suvariyi kovalayan humma dolu gözleriyle sevgili. Sarp, yalçın, sert, diken diken bir plastika zeminine mıhlı, kelebek kanatlı bir hayal, bütün bunlar arasında uçar durur. Yedi askı bu yoldan geldi ve Kabe'ye asıldı. Fil vakası. Nur'un Mekke ve Kabe istikametine dünyaya iniş hengamesini hudutlandıran tarih başı. Yemen kralı Ebrehe, manevi haşmeti altında ezildiği Kabe'yi yıkmak sevdasına düşüyor. Bütün Arap kabilelerini sel sel kendine çeken Kabe, Hristiyan Ebrehe'nin gözünde dini, siyasi, iktisadi, içtimai binbir sebepten tahammül edilmez bir mekandır. Kendisinin Yemen'de yaptırdığı mutantan kilise hiçbir cazibe merkezi teşkil edememiştir. Harekete geçiyor. Nur'un dünyaya iniş yılı rivayete göre mübarek anne Amine Hatun'un büyük tecelliye kavuşmasına elli gün var. Ebrehe ordusu Mekke önünde görünüyor. Ordunun önünde bir kocaman fil. Kureyş'te telaş ve korku. Abdülmuttalip korkmayın diyor. Kabe'nin sahibi vardır. Onu korur. Kimse onu yıkamaz. Yemenli ortalığı talan ediyor. Başta Abdülmuttalip'in develeri Kureyş'in hayvanlarını sürüp ordusuna katıyor. Kureyşlilerle bir dağa sığınan Abdülmuttalip alından alına geçen ve o anda Hazreti Amine'de karar kılmış bulunan nurun bir tecellisine şahit oluyor ve haykırıyor. Haydi dönün Mekke'ye, inelim. Zafer bizim. Yere çöküp kakılan ve Kabe istikametinde tek adım atmayan fil, deniz istikametinden gelen ebabil kuşları ve gökten yağan mercimek tanesi büyüklüğünde taşlar, birbirine giren, birbirini çiğneyen hayvanlar ve insanlar, korkunç panik ve biraz sonra her tarafı çürüyerek ölmek üzere sıvışan, yurduna kaçan Yemen kralı Ebrehe, onun doğum yılındaki zaman şehridinden son levha bu. Evet sevgili izleyiciler, dördüncü bölümü okuduk.